Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım.
Size ta bir kitap göstereceğim. Çok güzel. Kuyruğum yorulmadı daha.
Evet.
Baba ve oğul. Okuyacağız bakalım nasılmış.
Yıldızlar.
Evet, çok güzel. Kuyruğum yorulmadı daha.
Bu baba.
Okuyorum. Evet, ilk defa okuyacağız arkadaşlar. Gel bakalım minik Ponki diye seslendi babası koca Tonki. Bütün gün koştun, oynadın. Artık yorulmuş olmalısın. Minik Ponki hemencecik yapıştırdı cevabı. Hayır, hayır, hiç de bile. Dizlerim yorulmadı daha. Dizlerimde bir sürü bir sürü sıçrama var hala. Koca Tonki gülümsedi. O zaman hadi göster bana. Zıp zıp zıp. Minik Ponki'nin dizleri hiç durmadı. Sonunda dizlerinde hiç sıçrama kalmadı. Koca Tonki onu uzun uzun alkışladı. Eh, bence dizlerin artık birazcık dinlensin. Evet ama arkam dinlenmek istemiyor daha dedi minik Ponki. Durmadan oynamak istiyor. Hem de sallanmayı bekliyor. Koca Tonki başını salladı. Tabii ki ister. O zaman hadi göster bana. Oyna, oyna, oyna. Şimdi de salla, salla, salla. Minik Ponki'nin arkası hiç durmadı. Ama sonunda orada da hiç oynama sallama kalmadı. Birazcık yorulmuştu. Vay canına, ne hızlı bir dansmış bu dedi koca Tonki. Eh, sanırım arkan artık biraz dinlenmek istiyordur. Minik Ponki cevap verdi. Evet ama kuyruğum oturmak istemiyor daha. Bana şöyle deyip duruyor. Salla salla salla. Koca Tonki inledi. Of, o zaman hadi göster bana. Yihu, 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 yihu. Minik Ponki'nin kuyruğu hiç durmadı. Ama sonunda orada da hiç sallanma gücü kalmadı. Birazcık yorulmuştu. Bu kuyruğun artık uykusu gelmiştir dedi koca Tonki. Belki biraz gelmiştir. Ama sırtım yatmak istemiyor daha. Yuvarlanmak istiyor takla ata ata. Öyle olsun. O zaman göster bana. Hoppala takla, hoppala takla. Takla takla takla. Minik Ponki'nin sırtı hiç durmadı. Ama sonunda içinde hiç takla isteği kalmadı. Ne güzel taklalar dedi koca Tonki. Bu sırt yoruldu artık. Biraz ovulmak ister. Ve koca Tonki ovdu, ovdu, ovdu minik Ponki'nin sırtını. Ah! Koca Tonki sordu. Yoksa bu duyduğum bir esneme sesi miydi? Yoksa bu duyduğum bir esneme sesi miydi? Minik Ponki hayır diye kükredi. Sesim yorulmadı daha. Öyle mi? O zaman hadi göster bana.
Hırr, hırr, hırr diye kükredi minik Ponki. Koca Tonki eyvah diye haykırdı. Bu korkunç canavar nereden çıktı?
Şu mu?
Korkmasana benim minik Ponkim senin. Of, neyse senmişsin. Eh, sanırım artık biraz dinlenmek istiyordur sesin. Evet ama ayaklarım dinlenmek istemiyor daha. İçleri hoplayıp zıplama dolu. O zaman göster bana. Sürpriz! Ponki kutudan fırlayan palyaço gibi bir zıpladı. Koca Tonki'nin ağzı hayretten açık kaldı. İnan bütün bunlar çok yordu beni dedi koca Tonki ve esnedi. Sen ne durumdasın peki? Minik Ponki iki kolunu birden salladı. Kollarım yorulmadı daha. Kollarım uçmak istiyor. Bir jet uçağı gibi. Koca Tonki derin bir iç geçirdi. Oh, o zaman hadi göster bana. Vıj, vıj, vıj. Minik Ponki odanın içinde döndü durdu, döndü durdu. Sonra da kuş gibi uçtu. Küt diye koca Tonki'nin kucağına oturdu. Koca Tonki'nin bir an nefesi kesildi. Sadece vay canına diyebildi. Bu çılgın jet uçuşundan sonra sanırım her yerin artık biraz dinlenmek istiyordur. Minik Ponki'nin boynuzları sallandı. Evet ama gözlerim yorulmadı daha. Gözlerim bir açılıp bir kapanmak istiyor. Bir açılıp bir kapanmak. Bir açılıp bir kapanmak, kapanmak. Hor, hor, piş, piş diye mışıl mışıl uyudu. Aa, Umay da uyumuş. İyi geceler.